1774 sayılı Kimlik Bildirme Kanunu diye bir kanunumuz var. Bu kanun halen mer'idir. Otellere, mahallelere, misafirliğe gelenlere bu beyannameler doldurulur, Emniyet Müdürlüğü'ne bildirilir. Ücretli yatırılan yer ayrıca maliye için ve başka konular için 7 yere bunu resmen kaydeder nüfus cüzdanına göre. Bu beyanname de her gün 9'da Emniyet Müdürlüğü'ne götürülür, teslim edilir. Dip koçanı iş yerinin, üst tarafı emniyetin. Onlar tasnif eder, inceler, araştırır, yerleştirir. Arşiv yapar. Aldım beyannameyi, gittim emniyete. Binbaşı, yüzbaşı yanında oturuyor. Ha, asubay karşıladı. Tanımıyorum ben onu. Dedim filan yok mu, adı Hüseyin miydi neydi? İçeride dedim. Geçebilir miyim dedim. Geç dedi. Selam aleyküm selam ya dedim, binbaşı ne olmuş? Bir ihtilal mi olmuş dedim. Ne olmuş bir bak hele filan dedim. <laughs> Gel gel dedi, gel. <clears throat> Ordu şeye el koydu dedi. Yönetime el koydu dedi. Ne olacağız dedim. Ne olması yok dedi. Ne derse onu bekleyeceğiz dedi. Peki dedim, ben nasıl gidip geleceğim? Benim arabam da Skoda. 58 model. Pick-up. Yeni aldık. Ondan gidiyorum. Yolda da durdurup soranlara diyorum ki emniyete gidiyorum. Emniyet yukarıdaki o Alman hastanesinin olduğu yer. Sana dedi görev kağıdı veririz dediler. Hasılı gelen ben bir tane razı olmam dedim. Benim 11 tane mahallem var Maraş'ta dedim. Bu 11 mahallenin fakiri var, zengini var, acı var, perişanı var, ayyaşı var, berduşu var. Sayabildiğim kadar saydım. Bunlarla siz ilgilenemezsiniz. O mahallede ben komite kurarım.
Komitenin başkanına da bir tanesine bu karttan bir tane veririm. Bunlar kendi kendilerini yönetir. Senin polisin, jandarman da bunları rahatsız ederse senden aramızı açarık dedim. Hani diyeceksin ki hemen konu nasıl böyle gelişti? Adamlarla sivilden dostluğumuz var, Maraş Kulübü'ndeyim.
Bir de akşam konserde gitti.
Akşam konserde yan yana oturduk dövüşlerine. Hayır yani Maraş'a geldiği günden beri tanışırız. Maraş Kulübü'nde yemek yeriz, Arif Hoca'nın sazında rakı içer, avratlarla otururuz. Faturalarını da ben öderim. Ama diyeceksin ki senin şeyin ne? Ya Maraş'ın sosyal bir yönü yok. Gelen yabancı, şimdi diyorlar ki turizm, turizm, turizm. Tamam. Maraş'ın 60'lı yıllarda gidecek başka yeri yok. Necat'ın oradan başka gidip yemek yiyecek yer yok. Arif Hoca'nın başka yerde müzik dinleyecek yer yok. Ali Haydar Usta'nın oraya içkili her adam gitmez oraya. Selçuk sitesinin altında Ali Haydar Hoca'nın, Usta'nın lokantası vardı içkili. Bitişiğinde de Gambur Yaşar'ın, Mehmet'in babasının tatlıcı dükkanı vardı. Karaca giriş kapısı vardı. Otobüs girer. Bir tarafı da otobüs yazıhanesiydi. Öbür taraflarda da işte buğdaydı, kelleciydi, paçacıydı, bir şeyler vardı. Bak binbaşı dedim. Senden rica ediyorum. Mahallelerin hiçbirinde dedim kimse incitilmesin. Kabahatli olan varsa, benim bilgim olursa biz onu dedim gerektiği şekilde telafi ettiririz, ederiz. Yoksa dedim senin çocuğun sütsüz, sen de rakısız kalın dedim. Ne demek dedi. Süt satan dedim inanı keser, eti dağıtır, sana süt vermez dedim. Rakı satan rakılarını dedim helaya döker, sana rakı satmaz dedim. Yüzbaşıya doğru dedi. Aldık İskambil destesini, 11 tane şeyi, görev kartını Mağaralı'dan başladım. Bağır Açık Zekeriya'ya verdim. Karamanlı'dan İrfan Çavuş'a verdim. Tekke'den Nacaroğlu, şu bizim şeyin dedesine verdim. Faruk var ya, bugün gazetesinde, Aktimur.
He.
Temir Emmi'ye ona verdim. Efendim, Divanlı'dan birine verdim ona. Kürdökkeş'in babası vardı. Kürdökkeş emmi vardı. Hanifi şurada kulübü var onun. Hanifi öldü. Onun babasına verdim. Atolon'dan Derendeller'den birine verdim. İyi hatırlıyorum yani. Allah var, aptallara vermedim.
Neden?
Ya işte aptallar aptallar ne kadar olsa aptal kardeşim. Şimdi adamı yükseltiyorlar, büyütüyorlar. Tamam, baştacı. Konuştuğu cümle çok güzel. Ben din kardeşlerimizin böğrüne böğrüne davul tokmak vuramam demiş. Güzel. Ama 1000 yıllık mahallenin adı Kıpti Mahallesi. Okumadı hiç.
Evet.
Nahar önden kirişçilere verdim. İşte 11 tane 11 mahalleye dağıttım.
Belli adamlara yani Maraş'ın.
O mahallenin belli adamlarını çağırdım.
Evet.
Bakın dedim, size görev kağıdı aldım. Sen, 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 3 kişi daha olun. Burada bir komite kurun, birlik kurun. Mahallenizin ne gibi ihtiyacı var, ne alınıcı, ne satılıcı, ne verilici, ne yapılıcı ise kendi aranızda yaranızı sarın, göbeğinizi kesin dedim. Askeri polisi karıştırman işin içine, ben onlardan söz aldım dedim. Hepsi de bu şekilde bu şeyi kabullendiler ve birbirlerine yardım ettiler. Yıl 60 Mayıs'ın artık ya 30 oldu ya 31 oldu veya 28'iydi veya 27'siydi. Çünkü gece konserdeydik, ertesi gün ihtilal açıklandı. 26'sında.
Halk nasıl karşıladı? Tepki göstermediler.
Ya şimdi halk burada tepki göstermiştir. Göstermez olur mu? Mahalle mahalle, yer yer bazı yerlerde toplanmalar olmuş. Efendim bu nece oluyor, bu nenin nesi, bu niye böyle falan filan gibisinden. Ama ne olduğu belli değil daha olayların, olayın. Nereye varacağı da belli değil. Kimseye daha bir şey de yapılmamış.
Şimdi asker kontrolü, polis kontrolü var. Ben kala dibinde oturuyorum. Evin iki odası var zaten. Arada bir çardak var. Alt tarafta affedersiniz ahır var. 10 tane tavuk, 2 tane inek var. İneksiz hiçbir ev olmazdı Maraş'ta. Ta şeyde Ağdere'den belli inek sürüsü şeyde toplanır, nahar önünde caminin yanında çoban alır götürür. Akşam da oraya gelir. İneklerin hepsi evini bilir. Kendi kendine memeklerini gere gere evlerine giderdi. Bir gün vardım. Nuri iyi geldin dediler. Ne var dedim. Sivas'a gideyim dedi. Binbaşı. Ne Sivas'ı ya bu soğukta Sivas'a Mivas'a gitmem ben dedim. Ben şaka yapıyor zannediyorum. Bunu ben anlatmadım.
Evet.
<coughs> Bir kağıt çağırdı. Doktor Saidem ve Çağıroğlu Mehmet Ağa, Hasip Süleyman, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, 37. Sırada Nuri Altıparmak. Ne olacak dedim. Vallahi şuradan senden yukarı dedi. Gece aldım evden şeyden. Evlerinden dedi, Kulleytinde. Saat 12'den sonra milleti toplamışlar. Nuri cebimizde nasıl olsa beyanname getirir. Arabada 9'dan evvel gitmez. Nuri de burada alırız demişti usta. <clears throat> Ya arkadaş bu nasıl, bu ne? Vallahi bilmiyor, emir yukarıdan geldi dedi. Yukarı dedi alay komutanlığı. Güya demokratmışız. Ömürleri demokrat ya. 40 kişi var listede Ali'ciğim. 40'ı da Demokrat Parti'nin ileri geleni. En genci, siyasetle en alakası olmayan adam benim. Ben oturtturdular. Kendiler geriye doğru havalı olsun diye. 40 kişiyi bir cemsiye doldurdular.
40 kişiyi bir cemsiye araya da 2 tane asker bindirdiler. Önde de var 2 tane, biri de astsubay şoför.
Sivas'a ne yapmaya götürdüler?
Sürgün gidiyorsun Sivas'ta, mahkemeye gideceksin işte. Sivas'a giden siyasiler var ya, şimdi illerden önemli siyasileri değişik değişik yerlere gönderdiler. Mahkemelerinin oralarda görülmesi için.
Bölge mahkemeleri gibi.
Gibi. Ha. Efendim. Şimdi buradaki enteresanlık şu. Hızır amca gelmeden 15 dakika evvel arabayı gönderiyorlar bunlar, yola çıkartıyorlar. Hızır amca da o gün nasılsa geç kalmış. Halbuki Hızır amca 9'da muhakkak gelir şeye, emniyete. Müdür yardımcısı ya. 9'u çeyrek geçe, yani Cemse yatılı bölge okulunun oraya varmış, varmamış. Geldiğinde ne oldu demiş Sivas'a gidecekler, ne yaptınız filan deyince Cemse yola çıktı müdürüm veya amirim demişler. O da şöyle elini listeye atmış. Beni çok sever ya Hızır emmi. Esat'tan sever. Ulan bunun işi ne burada demiş. 37 numara Nuri Altıparmak. Şöyle iteklemiş. Asubay anlatıyor sonra. Bunun ne işi var oğlum burada demiş. Kim yazdı bu kağıdı demiş. Yukarıdan geldi. Lan sizin yukarınızın da aşağınızın da bir polis ağzı. Durdurun arabayı. Derhal araba bulunduğu yerde dursun. Verin cipi gidip Nuri'yi alıp geleceğim. Aman işte yaman. Ulan demiş bu adam bizim tuz torbamız. Biz bu adamı Maraş'a geldiğimiz günden belli tanırız.
Ta 50'li yıllardan. Hememden para almazlar. Otelleri yapıldı. Yatan polislerin hiçbirinden para almazlar. Kağıdımız biter. Alo Nuri derik. Kağıt gönderir. Şu lamba var ya, onu da Nuri gönderir. Mürekkep, kalem. Yemek isterik, yemek gönderir. Lan akşam rakıyı sen içen. Nuri verir faturasını Necat'a. Arif Hoca haydi o korusundan vermiyor siz, para almıyor sizden der. Arif Hoca sazcı ya. O işte tamam.
Arif Hoca pavyoncu.
O korusundan sizden para almıyor. Ama Necat sizin yediğiniz yemeğinin, rakının parasını Nuri'den 3 güne bir, 4 güne bir beraber giderik. Her gün beraber gidemem, benim de işim gücüm, evim barkım var. Kendiler gider, sallanır çıkarlarımız sazdan çıkar gibi. Necat oraya not edermiş. Nasıl olsa Nuri'yle geldikleri gün alırım diye. Efendim. Nasıl olur da bu adam ben gelmeden gönderirsiniz bir. Bana haber niye telefon etmediniz? İki. Telsizi verir astsubayın eline. Cemse durdurulur. Ceyhan Köprüsü'nde, Ceyhan Karakolu'nun önünde. Tesadüf oraya varmış. Cemse durdurulsun. Nuri Altıparmak emniyet altına alınsın. Evet. Hızır amca gelip Maraş'a getirecek. Cipinen yolda. Oranın şeyini de tanırım. Şimdi Maraş'ta 3 tane Maraş'a giriş çıkış noktası var. Ceyhan Köprüsü, Aksu Köprüsü, Erkenez Köprüsü. Daha ileriye gittin mi Narlı, Kavşağı. Buradaki bulunan jandarmanın hepsi Nuri Altıparmak'ın çayını içmiştir.
50 lirasını alıp rakısını içmiştir. Niye? Otel müşterisi orada geçerken Nuri abinin selamı var dediğinde onlara dokunmasınlar. Ha, onlar ne yapıyor? Gayrimeşru bir işleri mi var? Yok. Adam Göksu'ndan kereste yüklemiş, iki tane kütük fazla atmış üstüne. Yazdırmamış. Kayseri'ye giderken 3 tane koyunu yazdırmamış. Asu Köprüsü'nden geçerken benzer bir şeyle karşılaşmış. Adım var olunca meşru ve medeni ölçüler içerisinde bir yakınlık kurulmuş. Hepsi tanır beni yani. Bizi indirdiler Cemse'den, tanımıyormuş gibi. Adam dedi ki, Hulusi miydi? Sünusi miydi? Öyle bir ismi vardı subayın. Nuri Bey dedi böyle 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 dedi, buyur içeri oturalım. İyi peki dedik, vardık oturduk. Bir amca geldi cipine. Daha cipten inmeden Nuri nerede? Hulusi, Sunusi neyse vardı. Burada müdürüm dedi. İyi peki var, geldi. Bizi aldı, cipi döndürdü. Biz Maraş'a geldik. Skoda pikap emniyetin önünde duruyor. Bereket kimseye haber vermemişler. Yani ev telaşa düşmemiş. Sivas'a gönderildi falan filan şeyi yok daha. Tantanası. Geldik. Ama Hızır amca küplere biniyor. Hızır amca küplere biniyor. Ulan o albay izin diyor. Ben diyor biliyorum yapacağı diyor. Albay da hem alay komutanı hem belediye başkanı. 14. Piyade alayı vardı galiba o gün için. O da tanır beni. Efendim, Yahu dedi, <laughs> binbaşı Cevket dedi, Hızır emmi bizi görmesin, dövüşmeyek dedi. Git işine gücüne bak. Olayı da kimseye duyurma dedi. Mualla Mukaddergil'in Maraş'tan ayrılmak mecburiyeti var.
Hı. İhtilal oldu. Gündüzüne. Haliyle o sanatçılar da kendi memleketlerine geri gitmenin yollarını arayacaklar.
Tabii İzmir'e gidecekler adamlar. Onda zorlukla karşılaşmadık. Buradan Adana'ya kadar şey yaptılar. Osmaniye huduttu ya o zaman. Yani il hududu.
Evet.
O şekilde onları da gönderdiler. Şimdi 60 ihtilali paldır küldür bu şekilde devam etti ama her gün iyileşir gibi, iyileşir gibi, iyileşir gibi, iyileşir gibi. Çünkü millette bir tedirginlik meydana gelmeye başladı. Menderes'i asacaklar. Menderes asılacak. Celal Bayar şöyle olacak, böyle olacak. İşte Demokrat Partililere şu yapılacak, bu yapılacak. Cak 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 caklar olunca millet bazı çatlak sesler duyuldu. Yapılabilir mi, yapılamaz mı? Onu da bilemiyoruz. Adanın altından tünel kazar, kaçırır gibisinden Türkiye genelinde bir şaiya çıktı ki şuyu vukuundan kötü yani. Basından alınma manşet sayfalar. Ulus ne demiş, Son Posta ne demiş İhtilalden önce. Efendim, Cumhuriyet ne demiş? Efendim, Orgeneral Fahri Özdilek İstanbul, Orgeneral Namık Argüç Ankara Örfi İdare Komutanı olmuş.
27 Mayıs Cuma günü. Bak. Hürriyet gazetesinin sürmanşetinde Türk ordusu vazife başında. Silahlı kuvvetlerimiz bütün yurtta idareye ve fiilen el aldı. Hürriyet gazetesi 27 Mayıs Cuma. Yeni İstanbul gazetesi 28 Mayıs 1960. Başkumandan meclisi feshetmiş. Kimdir başkumandan? Cemal Gürsel. Yeni Asır gazetesi 30 Eylül 1960 Cuma. Şimdi Mayıs'tan Eylül'e bir gazete girmiş araya. Demokrat Parti dün kapatılmış. 7 dakikalık bir duruşmadan sonra Ankara 4. Asliye Hukuk Mahkemesi hakimi kararı bildirmiş. DP'nin feshine karar verilmiştir, kapatılmıştır demiş. Anayasayı ihlal suçundan dün idamları talep edilenler. Soruşturma Kurulu hazırlanan raporu saat 17'de Milli Birlik Komitesi'ne vermiş. Hani kusura bakmayın. Ben bunları bizzat yaşadım, duydum.